Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptıklarım vs hazır aldığım popitler challenge yapacağız. Birlikte yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Bu arada kanalıma yeni geldiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimlere basmayı unutmayın. Her hafta salı ve cuma günleri yepyeni videolar geliyor. Kaçırmayın. Hadi başlayalım. Sizce ilk hazır popitlerden mi yoksa kendi yaptıklarımdan başlayayım? Bence kendi yaptıklarımdan başlayayım ilk başta. Bunların hepsinin videosu var. Bunun yapımı, bunun ve bunun ikisinin. Bunun yok. Ben bunu çünkü kendim denemek amaçlı yapmıştım. Bu ananas ve popit, ananas ve avokadolunun ikisi bir arada zaten bir videosu var. İzleyerek siz de yapabilirsiniz. Dondurma popitimizin de videosu var. Bunu da aynısından yapabilirsiniz. Hadi gelin başlayalım. İlk önceden yaptığım ilk popitimden başlayalım. Bunu ben kendim yaptım, yani kamerada göstermeden yapmıştım. Evet, çok güzel. Böyle biraz arkası çizik hala ama güzel. Evet, böyleydi bu da. Avokadoluya geçelim. Çok tatlı bu ya. Çok seviyorum. <laughs> Evet, şöyle yapalım. Döndürelim. Ben arkasını yapmamıştım. Evet. Şimdi ananasımıza bakalım. Bu büyük oldu bayağı. <laughs> Ayarlayamadım büyüklüğünü. Evet, bu da çok güzel. Aslında bu video biraz da ASMR gibi oldu. Böyle hani çıt çıt seslerini duyabileceğiniz bir video. Evet, şu pembe biraz çok bantlamışım sanırım. Bu biraz kötü oldu ama iyi. Yani güzel popitlerim. <laughs> Siz de yapabilirsiniz. Çok basit yapımları zaten. Yani aşırı kolay ve çok eğlenceli bence. Şimdi hazırlara geçelim. Evet, şimdi sıra geldi çilek popitimize. İndiriyorum hemen. Evet, hadi yapalım. Şimdi çıt çıt sesleri çok güzel bunun. Bu biraz sert, bu biraz daha yumuşak mor olan. Ben bunu internetten almadım. Kırtasiyemizde ucuz, uygun bir fiyatta satılıyordu. Başka çeşitleri falan da var zaten. Bence artık kırtasiyelere gelmiş arkadaşlar. Hadi patlatalım.
Evet, çok güzel pıt pıtladı. <laughs> Çok güzel. Bunun sesi çok sert bir silikonu var. Bu daha yumuşak dediğim gibi. Onunla zaten farkı anlayacağız. Evet, pat pat yapalım. Evet, çok güzel pıt pıtladı. <laughs> Çok güzel. Bunun sesi çok sert bir silikonu var. Bu daha yumuşak dediğim gibi. Onunla zaten farkı anlayacağız. Evet, pat pat yapalım. Evet, bu da çok güzel ses çıkarıyor. Ben çok seviyorum bunu da. Evet, pat pat yapalım. Bu arka tarafları çok ses çıkarmıyor ama ön tarafı çok iyi ses çıkarıyor. Bir de sert biraz daha. Bu oynadıkça belki yumuşayabilir. Evet, bu da çok güzel ses çıkar. Şimdi mor olana geçelim. Bunu kenara koyalım. Bunun rengi çok güzel. Böyle koyu bir mor rengi var. Hadi başlayalım. Evet, bunda çok ses çıkarıyor. Bu daha güzel bence. Ben bunu daha çok seviyorum. Evet, döndürelim, bir de böyle oynayalım. Evet, böyle oynamak bence daha <laughs> zevkli. Kare popitler bence de böyle oynayınca daha güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü böyle yuvarlakta da çok zevkli. Kare popitler de çok güzel olur böyle oynamak. Son kere yapalım. Pat. <laughs> Hop, bitti. Evet. Evet arkadaşlar, Popit challenge'ımız bitti. Zaten çok az Popit'im olduğu için çok da gösterecek bir şey yok. Ama kendi yaptıklarım bence daha güzel. Ama bunlar da tabii güzel de kendi yaptığınız emek verince daha zevkli oluyor. Bence size yapmadıysanız yapın. Çok güzel oluyor bakın. <laughs> Çok güzel. Nerede yapalım son kez. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve zil butonuna tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.